Deprem, yangın, sel, istismar, taciz, tecavüz, bir yakınını kaybetmek, şiddete maruz kalmak ya da şiddete tanık olmak, bunların hepsi son derece travmatik yaşantılar. En az bunlar kadar travmatik bir yaşantı daha var. Adına her ne derseniz deyin, işsel iş yeri zorbalığı deyin, mobbing deyin, iş yerinde taciz deyin, psikolojik şiddet ya da yıldırma deyin, yani iş yerinde kötü muamele. Hepsi aynı kapıya çıkar. En az bunlar kadar, bu saydıklarım kadar travmatik bir yaşantı. Bu travmatik yaşantı bir faille bir mağdur arasında geçiyormuş gibi görünür. Ancak failin zorbalığına devam edebilmesi için güç aldığı bir yer vardır, o da örgüt kültürü. Teşvik etmiyorsa bile çoğu zaman teşvik de edebilir. En azından göz yumuyordur kültür. Ve bunun yanında sadece iki tane aktörden bahsedemeyiz. Fail ve mağdurdan. Bunun dışında da aktörler var. Onlar kimler? Çalışanlar ve yöneticiler. Yani bu işe tanık olanlar. Onların da bir rolü var. O rolü gerektiği gibi yerine getirmediklerinde, müdahil olmadıklarında, ses çıkarmadıklarında yine fail yapmak istedikleri için bir alan açmış oluyorlar. Bu bağlamda örgüt kültürü ve örgütsel sessizliğin failin elini kuvvetlendirdiği, yapmak istedikleri at koşturarak istediği gibi yapması olanak tanıdığını görüyoruz. Bu aşamada da yaşanan travma, çalışanın kendi başına yaşadığı bireysel bir travma olmaktan çıkıyor, örgütsel bir travmaya dönüşüyor. otuz dört yıllık meslek hayatımda psikososyal riskleri iş yaşantısında çok farklı açılardan çalıştım. Son yıllarda mobbing de radarıma takıldı ve bununla ilgili de araştırmalar yaptım. Fail, tanıklar ve mağdur açısından pek çok data var elimde ve analizlerini yaptım. Yavaş yavaş da yayına gönderiyorum. İlk yayına gönderdiğim kısım, mağdurla ilgili kısım. Orada elde ettiğim verilere yaptığım analizler bana bir model sundu. Bugün size bu modelimden bahsedeceğim. Adı dört aşamalı etik psikolojik dayanıklılık modeli. Psikolojik dayanıklılık iyi bilinen bir kavram ve çokça çalışılan bir kavram. Ee, gene e, kısaca, kabaca travmadan, travma geçiren kişilerin uyum ve adaptasyon süreci ve toparlanma süreci diye anlatabiliriz bunu. Benden önce de modelleri olanlar var ama benim modelimin farkı ne burada? Ee, daha önceki modeller psikolojik dayanıklılığı kişinin bilinç dışı bir takım savunma mekanizmalarına ve varoluşsal kaygılarına bağlıyor. Ben bunları dışlamıyorum. Ancak e, benim bakış açıma göre mağdurun etik prensipleri e, hedefine alarak, yönergesi yönünü böyle tutarak ve bilinçli olarak eyleme geçme hareketi. Aradaki en temel fark bu. Diğer detayları da makale yayınlanınca arzu eden okuyabilir.
Ben araştırmalarımı yaparken e, elde ettiğim veriler bana dört aşamalı model açısından üç tane eksenin önemli olduğunu gösterdi. Literatürde farklı yerlerde karşılıkları var. İlki mağdurun eylemselliği. Mağdur bu olayla karşılaştığında daha aktif mi, pasif mi stratejiler tercih ediyor? Eğer aktif olmak istiyorsa, aktif davranacaksa bunu kendi başına bireysel olarak mı yapıyor? Yanına arkadaşlarını alıyor, hatta meslek örgütleri, sendikaları mı alıyor? Yani bireyin bireysel eylem düzeyinden sendikal eyleme, yani kolektif eyleme giden bir yelpazede hareket edebildiğini görüyoruz. İkinci eksen algılanan risk ekseni. Şunu söylemeden geçemeyeceğim. Failin hedefinde aslında bu zorbalık davranışlarını yaparken mağduru işinden etmek vardır. Hatta tazmin öde- ödemeden kaçarak gitsin beklentisi vardır. E, mağdur da bunun e, buz gibi farkındadır. Bu önemli bir risk, yüksek bir risk, işinden olma riski. İkinci bir risk dışlanma riski. Çünkü e, yaşadığımız şey aslında e, pek çok örgütte aynı şekilde işler ama bizimki gibi hem kolektif, e, ne diyelim, toplulukçu hem de aynı zamanda güç mesafesi yüksek kültürlerde daha fazla işler. Güç mesafesi yüksek demek bizi yönetenlerin, güç odaklarının yaptığı ve söylediği her şeyi bizim haklı görmemiz demek. Böyle bir ortam olunca da mobbing mağduru yalnızdır. E, mobbing mağdurundan taraf değil ama failden taraf olmayı tercih edebilir tanıklar. Dolayısıyla dışlanma kaygısıyla da karşı karşıyadır. Bu da büyük bir risktir. Aynı zamanda yaşanacaklar oldukça e, psikolojik olarak tehdit edici, duygusal olarak örseleyicidir, özgüveni sarsıtıcıdır. Bunların hepsi bir risk. Bir üçüncü eksen daha var. O eksende normatif yönelim. Fa- mağdurun hayat ve değer yargıları ile ilgili bir şey bu. Daha çıkarcı bir odağımız mı var? İnsan hakları, evrensel değerler, hukukun üstünlüğü gibi bir yönelimimiz mi var? Eğer çıkar odaklı düşünüyorsak belki örgüt içinde farklı hiziplerle, farklı gruplarla bir araya gelerek bununla baş etmeyi isteyebiliriz. Ama yönelimimizde daha etik bir yönelim varsa o zaman hukuki süreçleri işletmek ve her halükarda bütün süreç boyunca etik davranmaya gayret edebiliriz. Bu üç eksen benim dört aşamalı modelime ruh veriyor, tanımlama yardımcı oluyor. Peki neler bu aşamalar? Birinci aşama farkına var ve adını koy aşaması. Öyle her zaman paldır küldür gelmez e, mobbing. Yani sizi zorlayan davranışlar hemen hakaret ederek başlamaz. Bazen örgüt içinde iş yeri nezaketsizliğiyle karşılaş, karıştırılabilecek davranışlar da gelir. Örneğin toplantı sırasında sözünüzün kesilmesi ya da e, size ait bir fikrin yöneticinizin kendisine mal etmesi, ya iş, yaptığınız işlerle ilgili yetersiz olduğunuzun böyle altının ufak ufak çizilmesi. Önce yanlış anlamaydı, tesadüf Diyeceğiniz şeyler olur bunlar. Ama zamanla şiddeti ve çeşitliliği artar. Zamanla dışlandığınızı, dışarıda kaldığınızı, sosyal ortamlara bile alınmak istemediğinizi görebilirsiniz. Burada bir sorgu başlar. O sorgu nedir? Ben bunları niye yaşıyorum? Ben gerçekten söyledikleri kadar yetersiz biri miyim? İnsanların sevmediği biri miyim? Ben bunları neden yaşıyorum? Özgüvenin de sarsıldığı, öfkenin biriktiği, duygusal dalgalanmanın çok olduğu bir dönem, bir aşama bu aşama. Bu noktada kişinin böyle bir ampul yanar gibi bir anda aa, bunlar benim yaşadıklarım asla benim yetersizliğimle ilgili şeyler değil. Benim bu yaşadıklarım aslında sistemsel bir sorun, sistemdeki adaletsizliğin fail aracılığıyla mobbing olarak tarafıma uygulanması. Adını koydu mu bu noktada mağdur adını koydu. Adını koyduktan sonra vermesi gereken bir karar var. Ben bu noktada geri çekilecek, belki işten ayrılmaya gidecek, kadar gidecek bir süreç bu. Ya da kendimi unutturmaya mı çalışacağım yoksa üzerine mi gideceğim? Tamamen size kalmış bir şey bu. Bunun ayıbı yok. Çünkü çok ağır ve meşakkat, meşakkatli bir süreç, yıllara da yayılan bir süreç bu. Ee, bu, bu noktada size bir örnek olarak birkaç yıl öncesinde bir yurtta istismara uğrayan çocuklar olmuştu. Onlarla ilgili <clears throat> neden dava açılmıyor diye konuşulmuştu kamuoyunda. Ve biz psikologların en net söylediği şey neydi? Psikolojik ve zihinsel bir hazırlık gerekiyor. O hazırlığı sağlayamıyorsanız da hiç ayıplanacak bir tarafı yok. Ancak ben örgüt psikoloğuyum. Tabii ki mücadele etmenizi tavsiye ederim. Çünkü mücadele edilmediğinde her bıraktığınızda e, fail güçlenecektir. Fail alternatifleri de doğacaktır. Dolayısıyla sizin e, atacağınız mücadele adımı bundan sonra gerçekleşecek ya da gerçekleşme olasılığı olan mobbing eylemleri içinde bir şemsiye, koruyucu şemsiye, engelleyici bariyer olabilme potansiyeline sahip. İkinci aşama, ben buna koru aşaması diyorum. Artık karar verdiyseniz ilerlemeye, bu aşamada yavaş yavaş anlatmanız gerek. E, meşruiyetinizi sağlamak ve e, görünür olmak için ve adil tanıklık için de çalışma arkadaşlarınıza olayları anlatmanız gerek. Ama olayları anlatmanın da bir ayırdı var. Sadece olay olayı anlatmakla duygu yükünüzü paylaşacağınız arkadaşlarınızı ayırmak durumundasınız. E, bu sizin için de her yerde duygu boşaltması iyi bir şey değil. Sizin kendinizi korumanız için de gereken bir şey. Ailenize haber vermeniz gerekiyor ve bir sınır çizmeniz gerekiyor. Bizimki gibi erkek egemen topluluklarda, hele de bir kadınsanız, eşiniz, babanız, abiniz, e, oğlunuz sizden çok e, hak sahibi hissedip e, daha da durumu kötüleştirecek e, aksiyonlar alabilirler. Ya da çok yıllara yayılacağını söyledim. Sizin işlevlerinizde bir takım bozukluklar olacak. Belki evdeki işleri aksayacak. Ailedeki başka çatışmaları da engelleyebilmek için baştan ailenizle bunu paylaşmanız, nereye kadar dahil olacaklarını da sınırı çizmeniz gerekiyor.
Bir nokta, bu noktada da belge toplamaya başlamamız gerekiyor. Belge derken örgüt içindeki tüm yazışmalar, WhatsApp konuşmaları, tutanaklar hepsi. Bir de e, mobbingi ispat etmek zordur ya, günlük tutmaya başlamanız gerekiyor. O günlükte e, sizin özellikle faille yaşantılarınızı gün saat belirterek duygularınızı da rahat rahat yazabilirsiniz. E, belgelemeniz gerekiyor. Bunların hepsi bu ikinci aşama akut bir aşama. Çok da kolay değil aslında tanıklara falan anlatmak. Aynen e, travmatik, e, post, e, aynen posttravmatik stres bozukluğunda olduğu gibi siz bunları anlar, anlatırken hem o belirtileri gösteriyorsunuz hem de aynı tıpkı tecavüz mağdurlarının yaşadığı gibi bunları anlatmak, damgalanmak, senin yetersizliğin, senin uç kişiliğin gibi damgalanmak riskiyle de karşı karşıyasınız. Dolayısıyla bunları anlat, bir de hani yeterlilik, özgüven sorgulaması var. Çok kolay şeyler değil. Üçüncü aşama, buna sürdür aşaması diyorum. Burada en önemli olan şey sizin temel işlevlerinizi sürdürebilmeniz. Temel işlevleriniz deyince iş hayatınız, işteki sorumluluklarınız, hiç örgü, öyle örgütsel vatandaşlığa falan girişmeyin. Yani artı artı rolleri almayın üstünüze. Temel işlevlerinizi, temel işlerinizi etik bir şekilde yerine getirin. İkincisi aile sorumluluklarınızı yerinize getirmeye çalışın. Kriz artık büyüdü, zorbalık e, çeşitlendi, e, dedikodular çıkıyor hakkınızda, sizin hak arama mücadeleniz anarşizm diye yorumlanabilir. Pek çok şeyle karşı karşıyasınız. Herkes sırtını çevirdi. Çok da kolay bir süreç değil bu süreç. Bu noktada belli dayanaklara ihtiyacınız var. O hani ayırt ettiğiniz dostlarınız bir tane de olmasın, bir kişi için çok fazla büyük bir duygusal boşalmayı belli bir rutinde takip etmek için birden fazla böyle insana ihtiyacınız var. Meslek örgütleri, sendikalarla dayanışmaya ihtiyaç var. Bir de psikolojik destek almak bu noktada önemli. Mağdurların çok tercih ettiği bir şey değil çünkü failin kendi aleyhlerine kullanabileceğini düşünürler. Ama bizim mobbinge uğradığımızı ispat etmek için gerekli üç kriterden bir tanesidir bu psikolojik olarak zarar gördüğünüzü belgeleme kısmı. İlk ikisi e, sistematikliğini anlatmanız gerekir ki belge tutmaya, günlük tutmaya başladınız. Bunlar belgelemeniz için gerekli. İkincisi belli bir zamana yayılması gerekiyor ki başlangıçtan o belge toplamaya başladığınız, geldiğiniz aşamaya kadar en, alt, en az altı ay, bu da süre işliyor zaten. Bir de psikolojik olarak zarar gördüğünüzü e, aldığınız destekle belgeleme kısmı. Burada da karar size ait. İster hukuki mücadelenize bunu e, dayanak olarak verirsiniz, ister vermezsiniz ama almanız böyle bir desteği çok önemli. Benim e, e, araştırmama katılan mağdurlardan bir tanesi, bu dönemde davalarımız da açılmış oluyor. E, önce e, ilk aşama, ikinci aşamada koru aşamasında örgüt içindeki sistemi, mekanizmaları işletmeniz lazım. Buradaki hiyerarşiyi takip etmeniz de önemli. Daha sonra idari mahkemelere vesaireye gidiliyor.
E, bu noktada kendi şikayetlerini, kendi davalarını da kendisi dile getirmek istemişti. E, orada günlerce insanlardan soyutlanıp duygularını düzenlemeye çalıştığını, kendi kendini telkin ettiğini anlatmıştı. Bu bir yöntem. Psikoloji literatüründe de karşılığı var. Self, öz, öz terapi, öz telkin, öz duygu düzenleme diye bildiğimiz kavramlar. Bunları yapabilirsiniz ama yine de altını çizerek kalın kalın söylüyorum. Hatta başından itibaren psikolojik bir destek de alın. Bu kronik bir aşama. Bu aşamayı eğer atlatabiliyorsanız ve bu yıllara yayılıyor. Son aşamaya geliyoruz. Dönüştür aşaması, transform aşaması. Artık davalarınız sonuçlanmaya başlamış, hukuki davalarınız. Hukuken elde ettiğiniz sonucun sizin lehinize ya da aleyhinize olmasının hiçbir önemi yok. Hele de bizimki gibi bu konuda, mobbing konusunda hukuki boşlukları olan bir ülkede hiçbir önemi yok. Önemli olan sizin sonuna kadar dik durmanız, pozisyonunuzu ilkelerinizden taviz vermeden devam ettirmeniz, mücadeleniz çok kıymetli. Zaman içinde şunu görmeye başlıyorsunuz. Elde ettiğiniz şey örgüt içinde de bir şeyleri değiştirmeye başlamış. Fail sizden sonra başkalarına benzer davranışta bulunamıyor. Örgüt kültürü bir kere de değişecek bir şey değil ama kültürü var edenler, tepe yönetim belki de e, bu e, mobbingçiye bir ayar vermiş, artık daha fazla ileri gitme demiş. E, başkaları hakkını aramaya başlamış, sizden gelip yardım istiyorlar. Siz de burada hani bizim vardır ya böyle mikrofon uzatılır, e, bir dolandırıcılık hikayesi ya da bir sağlık skandalıdır. Ben yandım, başkaları yanmasın diye yardımcı olursunuz. Bu sizin kırıldığınız yerden büyümek dediğimiz bir şey, yol göstermek bu türlü mağdurlara. Ya da benim gibi bir akademisyenseniz mobbing yazı dizisi yaparsınız. Hatta dönüp mobbing seminerleri verirsiniz, konuşmaları yaparsınız. Bunların hepsi çok mümkün. Bizim travma sonrası büyüme dediğimiz, kırıldığın yerden büyüme, filizlenmeye de denk gelen bir kavram bu. Eğer bu aşamaya gelebildiyseniz epey bir iş başardınız demek bir mağdur olarak. Eğer bu aşamaya gelebildiyseniz ben artık size mağdur demek istemem. Çünkü çok e, yoğun bir aşamaydı. Bu aşamada artık sizden vebalı gibi kaçan, size yarı yolda bırakan insanların da takdirini kazanmaya başladınız. Hatta yaşadığınız şey sizin için bir nevi sosyal sermaye olmaya başladı. Bu çok uzun ve meşakkatli bir yoldu. Defalarca hakarete uğradınız, ağır bir baskı gördünüz, e, hakkınızda dedikodular çıkarıldı. Sadece e, toplantıda sözünüz kesilmedi, diğer arkadaşlarınız toplantılarda size karşı provoke edildi ve yalnız kaldınız aslında. Yanınızda size destek olan arkadaşlarınız, aileniz, sendikalarda olsa bu tek başına bir süreç. E, çoğunluğunu yalnız geçiriyorsunuz. Duygusal olarak benlik bütünlüğünüze sürekli bir saldırı vardı. Dibe vurup vurup çıktınız ve bin parçaya bölündü benliğiniz. O parçaları tek tek topladınız ve bir bütün haline getirdiniz ve tek bir parça olarak çıktınız. Eğer tek bir parça olarak çıktıysanız bu süreçten benim için artık mağdur değilsiniz. Benim için nesiniz?
Nesiniz mağdur değilseniz? Benim için artık mağrursunuz. Bu e, sıfatı da sonuna kadar hak ediyorsunuz. E, bu kadar eziyeti çektikten sonra ve güçlü durabildikten sonra ben artık size mağrur derim. Ve buradan bir selam göstermek isterim. Mağrur, mağrurun yanında omuz verenlere. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.